Merhabalar değerli Medya Tahmin kanalı izleyenleri, on bir on iki Nisan bülteniyle sizlerle birlikteyiz. on bir on iki Nisan Salı ve Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde dört mücadele var. Biz de kendi nezdimizde o dört mücadeleyi değerlendirdik sizler için ve yaklaşık olarak dört oranlı kendimizce olur dediğimiz güzel bir kupon hazırlamaya çalıştık. Videoya geçmeden önce, kupona geçmeden önce videoya like atar ve kanala abone olursanız bana destek olursunuz. Çok çok teşekkür ederim. Yorumlarda da Milan-Napoli maçının skorunu tahmin etmeye çalışıyoruz sevgili dostlar. Buyurun başlayalım. Salı günü saat onda Inter'le Benfica karşılaşacak. Göze ilk bakıldığında Benfica bir doksandan fiyat performans gibi olmuş, biraz tercih edilebilir. Evet, Benfica bu sene gerçekten iyi bir futbol oynuyor ve gol bulmakta hiç zorlanmıyor. Inter ise çok iyi kapanmasına rağmen, defansif yönü çok kuvvetli olmasına, e, İtalyan ekolünü tamamen sahaya yansıtmasına rağmen e, gol bulmakta problem yaşıyor. Aslında üzerine gelen takımlara karşı atak anlamında hiç sorun yaşamasa da bitiricilik anlamında problem var. Kaçırma yüzdesi çok yüksek Inter'in. Bu yüzden bizi korkutuyor. Benfica mantıklı gibi geliyor. İç sahada stad dolacaktır. Benfica taraftarı bu sene çok ateşli. Benfica da iyi gidiyor. Şöyle aralarındaki son mücadelenin sıfır sıfır bittiğini ta iki bin sekiz yılında oynandığını görüyoruz. Oranlara geldiğimizde, yani benim içimden geçeni sorarsanız bence ilk yarı Benfica bir gol atacak. Daha sonra ikinci yarı Inter bir gol atacak ve maç bir bir bitecek diye düşünüyorum. Ben Inter'in maça baskılı bir oyunla başlamasını beklemiyorum. O yüzden de yani çünkü Inter deplasmanda gerçekten kaleyi çok iyi gole kapatıyor. Son altı maçını kazanamadı, evet. Çok büyük problemler var Inter'de. Sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Şampiyonlar Ligi diye reaksiyon göstermeye çalışacaktır. Bence Benfica baskılı oynayacak ve Inter bu baskıda e, istediğini bulacak ve en azından bir gol atacaktır diye düşünüyorum. Benfica'nın da gol atacağını düşünüyorum. Evet, Benfica alınır. Şöyle bir handikaplı maç sonucu X alınır arkadaşlar. Benfica galibiyeti alınabilir, değerlendirilebilir. Sürpriz için söylüyorum. Bakın birden X bence çok olağan. Eğer sistem kuponlarınız varsa mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Fakat ben goller kısmına gelip şöyle yani iki üç gol de çok iyi olur bir yetmiş sekizden ama karşılıklı gol var almayı tercih ediyorum. Inter'in bir kontrataktan bir gol bulabileceğine inanıyorum.
Salı gününün ikinci mücadelesi Manchester City ile Bayern Münih arasında oynanacak. Gerçekten seyir zevki yüksek ve keyifli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Kamuoyunun bütün beklentileri iki buçuk üst yönünde. Bu mücadelede Manchester City'ye bir elli üç, beraberliğe üç elli iki, güldüğüm konu şu, Bayern Münih'e üç seksen oran açılmış. Yani ben üç sekseni e, bilmiyorum, e, sürpriz kupon yapacaksanız Bayern Münih denenir. Yine sürprizler için şunu söyleyeyim. E, birden X yine burada ilk yarı Manchester City'nin bir golü ve evinde duracağını sanmıyorum. Seyircisinin önünde oynayıp şovunu yapmak isteyecektir. Ve o baskıda Bayern Münih'in yine bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Bayern Münih'in de bu maça ben baskılı başlayacağını düşünmüyorum. Evet. Yani evinde Freiburg'la oynadı. Zar zor bir sıfır aldı maçı. Freiburg, Freiburg'un da vardı. iki üç tane net pozisyonu vardı. Yani onları atsalar bir tanesi gol olsa beraberlikle bitebilirdi. Beklentiler üst. Ben çok gollü bir mücadele beklemiyorum. Paris Saint-Germain'de iki sıfır olmuştu. Yani o tarz bir bir sıfır iki sıfır, evet, güçlü olan taraf bence Manchester City. Manchester City galibiyetine de gidilebilir. Ama ben yine de Bayern Münih'in de e, boş bir takım olmadığını düşünüyorum. Hele ki söz konusu Şampiyonlar Ligi olduğunda. Bir de Manchester City'nin böyle genel bir şanssızlığı var zaten Şampiyonlar Ligi'nde de. Oralara hiç girmeyelim. Ben bu maçta iki üç gol almayı uygun gördüm. Maçın yani iki birden öteye gideceğini düşünmüyorum. Hadi en baba bir üç sıfır çıksın falan diye düşünüyorum. Ama Bayern Münih de bence kaleyi iyi kapatacaktır. Ee, yani başarılı bir savunma yapacaktır. bir sıfırda falan kalırsa da şaşırmayacağım. Zaten bunlar tahmin etmesi ve öngörmesi gerçekten zor maçlar. Çünkü büyük maçlar her sonucu açıklar. Geldik çarşamba gününe ve çarşamba gününün ilk maçı Real Madrid'le Chelsea oynayacak. Son iki şampiyon karşılaşacak. Chelsea'nin çok kötü bir dönemden geçtiğini biliyoruz ve gerçekten istenileni veremiyor. Evinde Real Madrid için bir elli bence gayet güzel bir oran. Şöyle baktığımızda Real Madrid'in son altı maçta dört galibiyet, iki mağlubiyeti bulunuyor ve Chelsea'nin son altı maçında sadece iki galibiyeti var. Chelsea gerçekten ileri hatlarda özellikle problem yaşayan bir takım. Ben bu deplasmanda işlerinin çok zor olacağını ve Madrid'in gerçekten Chelsea'ye acımayacağını düşünüyorum. Yani ilk yarı belki oyunu tutabilir. Chelsea şey yapmayacak, Chelsea bir atak futbolu oynamayacak. Her zamanki gibi Chelsea'yi çok konuştuk. Chelsea bekleyecektir. Şurada tehlike olur. İlk yarı berabere biter, anlarım. sıfır sıfır geçer, anlarım. Maç yetmişe gelir. Real Madrid hala gol atamazsa sıkıntılar başlar. Çünkü o zaman çok baskı yapmak zorunda kalır. Evinde kazanmak isteyecektir. Ve Chelsea de bu baskıdan bir gol bulabilir diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem ama ben Real Madrid'in hata yapacağına inanmıyorum. Real Madrid çok kötü bir döneminde değil. Kupada Barcelona'yı elediler. Şampiyonlar Ligi'nde de Chelsea'ye üstünlük sağlayacaklardır. İyi bir döneminde kaldı ki kötü bir döneminde olsa da evet lig şampiyonluğunu vermiş olabilir ama kötü bir döneminde olsa da Real Madrid her zaman Şampiyonlar Ligi'nin e, bence favorisidir. Ben öyle düşünüyorum Real Madrid için. Bu kupayı en çok isteyen takımlardan biridir bence Real Madrid. Şöyle baktığımızda çarşamba günü kuponun e, ve bültenin bizim değerlendirdiğimiz son maçı Milan'la Napoli arasında. Bildiğiniz gibi içerideki maçı, pardon dışarıdaki maçı şöyle gösterelim sizlere. Milan dört sıfır kazanmıştı. E, tabi gidip Napoli'ye dört sıfır kazandıktan sonra da geldi Empoli'ye evinde sıfır sıfır berabere kaldı. Şimdi Milan gerçekten Şampiyonlar Ligi ruhuyla oynuyor ama bana sorarsanız Napoli ciddi anlamda çok çok iyi bir takım. Çok iyi takım futbolu oynuyorlar. Evlerinde oynadıkları zaman altı kişiyle ileride çok güzel top yapıyorlar. Çok güzel pas futbolu oynuyorlar. E, deplasmanlarda daha çok dört beş kişiyle ileride baskılı ve hızlı pasla oynamaya çalışıyorlar. Ben Napoli'nin bu maça yine baskılı başlayacağını düşünüyorum. Bu da alt olabilecek maçlardan bir tanesi. iki ikisinden korkuyorum. Onu söyleyeyim. Bu da e, sürpriz isteyenler, yine sistem oynayanlar için ikiden X yazılabilir. İçerideki e, dört sıfırlık maçla karıştırmamak lazım. Ben Şampiyonlar Ligi'nde Napoli'nin de gereken baskıyı vereceğini, bu maçı kazanmak isteyeceğini düşünüyorum. E, Milan yani e, evinde Milan da iyi kapanan İtalyan takım sonuçta. Milan da bu ekolü şey yapıyor. Özellikle evinde iyi kapanıyor. İyi kapandığını görüyoruz. İlk yarı biraz bunalsa da yani Milan ilk yarı bir gol atarsa şaşırırım. Ben ilk yarı Milan'dan daha dengeli, daha kontrollü. Burada deplasman takımı olan Napoli'den baskılı bir oyun bekliyorum. Şöyle goller kısmına gelip ben ikinci yarı Milan'ın da gol bulacağına inandığım için karşılıklı gol var almayı uygun görüyorum. Şimdi şöyle dört maça geliyoruz. yedi seksenlik bir oran var elimizde. Benfica Inter için karşılıklı gol var. Manchester City Bayern Münih için bir doksandan iki üç gol. Real Madrid bankomuz dedik ve Napoli için karşılıklı gol var dedik. Ee, buradan bir maç çıkartalım. Böyle kupon çok fazla oldu. Benfica'nın iki sıfırda kalma ihtimali var. Napoli'nin de bir sıfır Napoli'ye gitme ihtimali var. O maç biraz Napoli'ye yakın bir maç. O iki riskli maçtan ben Napoli'yi çıkartıp arkadaşlar özür diliyorum. Şöyle yapalım. Evet, Napoli'yi çıkartıp dört seksen beşlik Benfica Inter karşılıklı gol var. Manchester City Bayern Münih iki üç golde kalır. iki bir, bir iki olur. Sürpriz kuponlarda e, birden X alın dedik. Benfica için de e, yine birden X alınabilir dedik. Ve son maçımız günün bankosu, en rahat izleyeceğimizi düşündüğüm maç Real Madrid Chelsea maçı. Evet, on bir on iki Nisan için kuponumuz bu şekilde oluştu. Hepimize bol şanslar diliyorum. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup like olmayı, like atmayı unutmayın ve yorumlarda Milan Napoli maçının skorunu hepimizden bekliyorum.
Görüşmek üzere.